Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, soru tahmini serimize devam ediyoruz. Yine biraz bir bilgi sorusu. ÖSYM'nin bir sınavda en fazla iki tane sorduğu sorulardan bir tanesi. Bunlar bazen biraz daha kolay olabiliyorlar. Ama eğer bu konu hakkında daha üzerine düşünmemişsek, bu tarz şeyler üzerine biraz daha kafa yormamışsak, sınav esnasında sınavın heyecanıyla beraber bu soruları kaçırabiliriz ama bu sorular bizim için önemli. Bu yüzden sorumuza bakmış olalım. Şimdi diyor ki f fonksiyonu R'den R'ye gidiyor. G fonksiyonu yine R'den R'ye gidiyormuş, tanımlanıyormuş. Buna göre fx x kare artı bir, gx ise x biçimde tanımlanıyor. Buna göre x birebir fonksiyondur. Birebir fonksiyon ne demek? Birebir fonksiyon x'in her bir tane değeri için, her farklı bir değeri için y'nin farklı bir değere gidiyor olması. Ama x kare artı y eşittir x kare artı bir. Şimdi bu ifadede ben x yerine bir koydum. Sonuç iki oldu. bire iki sağlıyor. Ama eksi bir koyduğumda da ikiyi sağlamış oldu. Demek ki ne oldu? bire birliği aslında mesela şöyle bir iki tane küme çizdiğimiz zaman şurası hem bir hem eksi bir ikiye gitmiş oldu değil mi? Artık ne olmuş oldu? bire birliği ben bozmuş oldum. Çünkü bire birlik dediğimiz şey için ne olması gerekiyor? Şuradaki bir, iki, üç diyelim. Yine bir, iki, üç diyelim. Burada her birinin farklı bir yere gidiyor olması lazım. Burada bire birlik bozulmuş oldu. O zaman biri elemiş olduk. Hemen birler gitti. F artı G içine fonksiyondur. Hemen toplayalım. X kare artı x artı bir. İçine fonksiyon ne demek? İçine fonksiyon demek. Şuradan diyelim burası tanım olsun. Görüntü kümesi olsun. Burada arkadaşlar görüntü kümesinde boşta eleman kalacak. Boşta eleman olmalı. İçine fonksiyon dediğimiz şey burada boşta eleman kalırsa içine, boşta eleman kalmazsa ne diyoruz? Örten fonksiyon diyoruz. Demek ki x kare artı x artı birin sonuçları bütün reel sayıları bana getirmesi lazım. Peki öyle mi? Bütün reel sayıları bana getiriyor mu? Bakın hem fonksiyon bilmeniz lazım burada hem ikinci dereceden denklem biliyor olmanız lazım. Şuraya bir yazalım şuraya tekrar. X kare artı x artı bir. Bu bütün değerleri sağlar mı sağlamaz mı? Sağlamıyor. Neden sağlamıyor? Çünkü buranın ben deltasına baktığım zaman b kare eksi dört a c'den ne yapar burası? Eşittir bir eksi dört eksi üç. Yani ifademin deltası sıfırdan küçük. O zaman diyorum ki kesinlikle ben bu ifade negatif olmaz. Sonuç negatif olamaz.
O zaman diyorum ki ne olacak? Görüntü kümesinde boşta eleman kalıyor. O zaman ne olur? Bu ifade doğru olur. Peki f çarpı g örten fonksiyondur diyoruz. Bakalım x kare artı bir çarpı x. Bu ifade örten fonksiyondur. Yani x küp artı x. Bu ifade bütün değerleri alabilir mi? Yani bizim için bir problem teşkil etmiyor. Hem x var hem x kare artı x var. Bütün değerleri alabilir. Burada bir çift fonksiyon durumu da yok. Yani negatifleri alıp pozitifleri almama gibi durumu da yok. O zaman ne diyoruz? Örten fonksiyondur burası da diyoruz. O yüzden cevabımız ne olur? Edirne şıkkı olmuş olur. Yine kaliteli bir soruda bizden üç dört tane farklı şey isteyen bir soru. Bu tarz bir sorunun gelme ihtimali de seçenekler arasında. Bazen yine fonksiyonla alakalı örten fonksiyon, birebir fonksiyon gibi bunları sadece tanım olarak değil de aynı zamanda direkt işlem üzerinde, örnek üzerinde sordukları sorular da var. Buradaki en can alıcı nokta neydi peki bu sorudaki? Şurasıydı. Şurası önemli. Şunu unutmuyoruz. Eğer bir ifadede delta bir denklemde delta sıfırdan küçükse o sonuç, o ifadenin sonucu kesinlikle diyoruz negatif olamıyor. Yani ne olmuyor aslında? Kökü yok. Yani kökü olmadığı için ne oluyor? Şurada mesela çizdiğiniz zaman şu ifadeye değmiyor. Yani ya sadece pozitif ya sadece negatif olur. Yukarı veya aşağı değmediği için ne diyoruz? Bu ifadenin biz e, ne yapma e, şeyin olmadığını söylüyoruz. İçine bir fonksiyon olduğunu söylemiş olduk. Bu yüzden cevabımız Edirne oldu. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Yine güzel bir soru çözmüş olduk. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böyle sorular çözmeye devam edeceğiz. Sınava kadar daha kaliteli sorular, daha güzel sorular. Eski videolarımızda çözdüğümüz eski tahmin sorularını izlemeyi unutmayın. Bütün soruları e, e, ÖSYM'nin daha önce sorduğu son üç dört yıldaki sorulara bakarak ve yine elimizdeki kaynaklarda, M E B'in belki yayınladığı örnek sorularda, başka kaynaklarda onlara çok benzeyen, çıkma ihtimalleri gerçekten yüksek olan soruları elediğimiz ve e, bir özünü oluşturduğum soruları sormaya gayret ediyoruz. Bu yüzden de bu sorulara en azından sınava girmeden birer kere bakmanız sizin için gayet iyi olacaktır arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler diliyorum.